Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. En sonki videoda sizlerle birlikte ilk çağ uygarlıklarını işledik. Fakat ilk çağ uygarlıklarını bitiremedik arkadaşlar. Çünkü konu çok fazla uzun ve sizleri sıkmak istemedim. Bundan dolayı bugün de devam edeceğiz sizinle ilk çağ uygarlıklarına. Fakat bundan önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ben de ona göre ilerliyorum çünkü eğer abone sayım ve beğeni sayım artarsa dinlendiğimi anlayacağım doğal olarak ve KPSS videolarını çekmeye başlayacağım. Öyleyse şimdi dersimize başlıyoruz. En son sizlerle Çin ve İran medeniyeti hakkında konuşmuştuk. Şimdi sizlere Doğu Akdeniz medeniyetlerini anlatacağım. Bunlardan biri olan Fenikelilerden başlıyoruz o halde. Fenikeliler arkadaşlar Akdeniz'in tüccar toplumlarındandır. Denizcilikte ileri gitmişlerdir ve Akdeniz çevresinde koloniler kurmuşlardır. 22 harften oluşan Fenike alfabesini yapmışlardır. Bu aynı zamanda dünyanın ilk alfabesidir. Bu alfabe daha sonra Yunanlar ve Romalılar tarafından geliştirilmiştir. Akdeniz civarında yaşayan toplumlar arasında etkileşim gerçekleşmesini sağlamıştır. Aynı zamanda Lübnan civarlarında kurulmuştur. Kartaca şehri en ünlüsüdür. İlk defa cam kullanmışlardır. Ayrıca dediğim gibi burası çok önemli. Alfabeyi bulan medeniyettir Fenikeliler. İbraniler ise tek tanrıya inanan ilk topluluktur. İsrailoğulları, Museviler ve Yahudiler olarak da adlandırılır. Hazreti Süleyman, Hazreti Davut ve Hazreti Musa hükümdarlarıdır. Kutsal kitapları Tevrat'tır. Dinlerini millileştirmişlerdir İbraniler. Defalarca sürgüne uğramalarına rağmen dinlerinin bu özelliği sayesinde varlıklarını sürdürmüşlerdir. Burada da dikkat edilmesi gereken şey tek tanrılı dine inanan ilk kişilerdir İbraniler. Şimdi Ege ve Yunan uygarlıklarına geçiyoruz. Bunlardan ilki Girit uygarlığıdır. Girit uygarlığı hakkında bilgi verecek olursam sizlere, Girit uygarlığı ya da Minos uygarlığı Tunç Çağı'nda Yunanistan'a bağlı olan Ege Denizi içindeki Girit Adası'nda M.Ö. yaklaşık 3500'lerde doğmuş bir uygarlıktır. Ege uygarlıkları arasında en eskisidir. En önemli şehirleri Knosos'tur. Minos uygarlığı M.Ö. 2700 ile M.Ö. 1450 yılları arasında en parlak dönemlerini yaşamışlardır ve yavaş yavaş eski gücünü yitirmesinin ardından Girit üzerinde Miken kültürü baskınlaşmaya başlamıştır.
Girit sarayları adadaki arkeolojik kazı çalışmaları sonucu ortaya çıkarılmış en önemli, en bilinen yapı türleridir. Bu saraylar arkeologlar tarafından gün yüzüne çıkarılan ve pek çok belgenin söylediklerine göre yönetim işlerinin halledildiği noktalardı. Bugüne kadar adada bulunan ve toprak altında çıkartılan her bir sarayın kendine özel bir özelliği vardır ve hiçbiri birbirine benzememektedir. Doğu saldırıları sonucunda yıkılmıştır Girit uygarlığı. Girit ekonomisi balıkçılık, tarım ve ticarete dayalıdır. Aynı zamanda size az önce de söylediğim gibi en önemli yerleşim yeri Knossos Sarayı'dır. Bunu unutmuyoruz. Daha sonra Miken uygarlığına geçiyoruz. Öncelikle biraz Miken kültürü hakkında bahsedecek olursam, Miken kültürü Tunç silahlı Hint-Avrupa göçebe topluluklarından Akaların M.Ö. 1800'lü yıllarda Yunanistan'ı istila ederek yerli Neolitik çiftçiler üzerinde feodal asgari bir egemenlik kurmasıyla başlayan bir kültürdür. İzleyen yüzyıllarda Yunanistan'dan yarımadasının tüm hakimiyetini ele geçiren Miken uygarlığının en parlak dönemi M.Ö. 1400'lü yıllarla 1100'lü yıllar arasındadır. Bunu unutmuyoruz. 1400 yıllarla 1100'lü yıllar arasındadır. Bu dönemin başlarında Girit adasındaki Minos uygarlığını yıkan Miken kralları tüm Doğu Akdeniz'deki Minos ticaretini de kontrol altına almışlardır. Eski Yunan uygarlığı çok önemlidir. Bundan dolayı tekrardan görüyorsunuz yanında 3 yıldız vardır. Yunan uygarlığı polis adı verilen site şehir devletlerinden oluşmuştur. Siyasi birlikteliği olmayan bu devletler Milattan önce 776 yılında ilk defa düzenlenen olimpiyat oyunları ile kültürel birliklerini sağlamışlardır. Perslere karşı birlikte hareket etmişlerdir. Özgür düşünce gelişmiştir. Sokrates, Platon ve Aristoteles vardır. Yunanlar kolonilerini ikinci vatanları olarak görmüşlerdir. Yunanistan'da başa geçen bazı kralların yaptığı uygulamalar ise Drakon, soyluların hakkını orta sınıfına da verdi. Solon toprak reformunu yaptı. Köylülerin borçlarını affetti. Doğuştan gelen soylu olma durumunu kaldırdı. Klistenes ise halk meclislerini daha etkin hale getirdi. Bunların hepsi demokrasinin gelişmesinde önemlidir. Burası çok önemli, muhakkak aklımızda tutuyoruz.
Evet, şimdi İskender İmparatorluğu hakkında konuşacağım. İskender II. Filip'in oğlu Milattan önce 336-323 yıllar arasında Makedonya kralıdır. Büyük İskender olarak bilinen 3. Aleksandros Milattan önce 356 yılında Makedonya'da doğdu. Makedonya kralı 2. Filip Yunan şehir devletleri hakimiyetinin altına alarak Helen Birliği'ni kurmuştur. Onun ölümünden sonra tahta çıkan oğlu İskender ordusuyla birlikte Pers egemenliğine son vermek amacıyla Asya seferine çıkmıştır. İskender Anadolu, Suriye, Mısır, Irak, İran ve Hindistan'ı alarak büyük bir imparatorluk kurmuştur. İskender M.Ö. 323 yılında sıtma hastalığı sonucu Babil'de henüz 32 yaşındayken hayatını kaybetmiştir. Siyasi hayatı Büyük İskender'in ömrüyle sınırlı olan bu imparatorluk, İskender'in ölümünden sonra komutanları tarafından paylaşılmıştır. Komutanlar imparatorluk topraklarında yeni devletler kurmuşlardır. Bu devletler Mısır'da Ptolemeler, Makedonya'da Antigonitler, Anadolu'dan Hindistan'a kadar Selevkoslardır. Anadolu coğrafyasında Karadeniz'de Pontus Krallığı, Batı Anadolu'da Bergama Krallığı, Orta Anadolu'da ise Kapadokya Krallığı ve son olarak Kuzeybatı Anadolu'da ise Bitinya Krallığı kurulmuştur. Peki Büyük İskender ve Hellen medeniyetinin özellikleri nelerdir? Bunlar ise başta İskenderiye olmak üzere yeni şehirler kurulmuştur. Bu imparatorluk sadece siyasi alanda değil, aynı zamanda kültürel alanda da etkili olmuştur. Doğu ve Batı kültürlerinin kaynaşması sonucunda Hellen kültürü ortaya çıkmıştır. Bu kültürün etkisi aynı zamanda 300 yıl kadar sürmüştür. İmparatorluk parçalandıktan sonra kurulan krallıklar arasında olan Bergama Krallığı önemli bilimsel ve kültürel merkez haline gelmiştir. Asklepion Sağlık Merkezi, 200.000 ciltlik kütüphane bu krallık döneminde oluşturulmuştur. Hellen kültürünün oluşmasına Büyük İskender'in katkısı çok fazladır. Sefere çıkarken kendi ülkesindeki bilim adamlarının yanına alarak fethettiği yerlerdeki bilim adamları ile çalışma ortamı hazırlamasında yardımcı olmuştur. Peki bu Helenistik medeniyeti nasıl ortaya çıkmıştır? Helenistik medeniyeti arkadaşlar İskender'in Asya seferi sonucu Doğu ve Batı medeniyetlerin kaynaşmasıyla ortaya çıkmıştır. Bunu da tırnak içerisinde belirtiyorum. Roma İmparatorluğu'na geçmiş bulunmaktayız. Roma İmparatorluğu Krallık Devri, Cumhuriyet Devri, İmparatorluk Devri diye üçe ayrılmaktadır.
Krallık devrinde Kurya adı verilen bir halk meclisi tarafından krallar seçilmiştir. Patrikler yani soylular, plebler yani orta sınıf ve kölelerdir aynı zamanda. Cumhuriyet devri Patrik Pleb mücadelesi sonucunda günümüz Avrupa hukukunun temeli sayılan 12 levha kanunları ortaya çıkmıştır. Fenikelilerin ünlü liman kenti Kartaca Pön Savaşları sonucunda Romalıların eline geçmiştir. İmparatorluk devrinde ise kavimler göçü sonucunda ikiye ayrılmıştır. Bu da Batı Roma ve Doğu Roma olarak adlandırılır. Batı Roma, Roma'nın yıkılışı 476. Doğu Roma başkenti İstanbul'un yıkılışı ise 1453'tür. Batı Roma'nın inandığı mezhep Katolik, Doğu Roma'nın ise inandığı mezhep Ortodoks'tur. Şimdi sizlere Roma hakkında bilinmeyen birkaç bir şey anlatacağım arkadaşlar. İtalya'nın Roma kentinde doğan ve efsaneye göre Kral Romulus tarafından kurulan Roma İmparatorluğu sınırlarını kısa süre içerisinde genişleterek antik dünyanın en büyük imparatorluğu haline geldi. Roma İmparatorluğu'nun özellikle ilk 200 yılı imparatorluğun hakimiyet kurduğu topraklar için bir barış ve huzur ortamı oldu. Bu nedenle imparatorluğun bu dönemine Roma Barışı olarak adlandırılıyor. Roma İmparatorluğu öylesine geniş sınırlara ulaşmıştı ki bugünkü sınırlar göz önüne alındığında Türkiye, Mısır, Yunanistan olsun, İtalya, Almanya, Fransa, İngiltere ve pek çok ülke Roma İmparatorluğu sınırları içindeydi. Roma İmparatorluğu bu geniş sınırları yönetebilmek için 275 yılında Batı Roma ve Bizans İmparatorluğu olarak bilinen Doğu Roma İmparatorluğu olmak üzere ikiye ayrıldı. Yani Roma'nın ikiye ayrılma sebebi geniş sınırları yönetebilmek içindi arkadaşlar. Yunan ve Anadolu toprakları için alan Doğu Roma İmparatorluğu ise Fatih Sultan Mehmet'in 1453'te İstanbul'u fethederek kendisine son vermesine dek yaklaşık 1000 yıldan daha fazla süre ayakta kalacaktır aynı zamanda. Roma İmparatorluğu'nun resmi dili Latince olmakla birlikte Yunanca da ikinci bir önemli dil olarak varlığını sürdürmüştür. Roma'da felsefi alanda Antik Yunan'la boy ölçüşebilecek bir gelişme yaşanmamıştır. Romalı seçkinler Antik Yunan felsefesinin değerini bilmekle birlikte onun üstüne kayda değer bir katkıda bulunmadılar. Roma daha çok hayata doğrudan uygulanabilen pratik gelişmelerin yaşandığı bir yer oldu. Bu pratik gelişmelerin en önemlisi hiç şüphe yok ki Roma hukukuydu. Roma İmparatorluğu geniş topraklarını idare edebilmek adına hukukta ve yönetim alanında önemli ilerlemeler sağlamışlardır. Aynı zamanda çağının en büyük asgari gücünü oluşturmuşlardır. Roma'nın özellikle hukuk alanındaki ilerlemesi önemlidir. Keza Roma hukuku bugün hukuk fakültelerinde dahi temel derslerden biri olarak okutulmaktadır.
Yollar, şehirler, su kemerleri, köprüler ve etkileyici kamu binaları inşa eden Romalılar, mühendislik, mimarlık ve şehircilik gibi alanlarda da önemli ilerlemeler kaydetmiştir. Romalılardan kalan bu eserlerden bazıları günümüzde bile görülebilmektedir. İmparatorluktan günümüze kalan en önemli yapı hiç şüphe yok ki İtalya'nın başkenti Roma'da bulunan Kolezyum'dur. Burası Romalıların ünlü gladyatör dövüşlerinin izledikleri, ayrıca başka sportif ve sanatsal etkinlikleri de ev sahipliği yapan büyük bir amfitiyatrodur. Roma İmparatorluğu ilk dönemlerinde Hristiyanlığın yayılmasını engellemeye çalışsa da daha sonra Hristiyanlığa karşı olan tutumunu yumuşatmış ve milattan sonra 312'de İmparator Konstantin zamanında Hristiyanlığın resmi din olarak benimsemiştir. Çok büyük bir medeniyet yaratmış olan Roma İmparatorluğu'nun 476 yılında yıkılması uygarlık tarihinde antik dönemin sonunu ve Orta Çağ'ın başlangıcını simgeler. Bu çok önemli. Bir daha tekrarlıyorum. Roma İmparatorluğu'nun yıkılması uygarlık tarihinde antik dönemin sonunu ve Orta Çağ'ın başlangıcını simgeler. İmparatorluğun yıkılmasıyla Avrupa için Orta Çağ'ın başladığı varsayılır. Roma'nın çökmesi Avrupa'nın sosyal ve siyasal düzeninde öylesine bir gerileme yaratmıştır ki Roma'nın çökmesiyle girilen döneme aynı zamanda Karanlık Çağ da denilmektedir. Karanlık Çağ ya da Orta Çağ olarak bilinen bu dönem neredeyse 1000 yıl sürmüştür. Bizans İmparatorluğu. Bizans İmparatorluğu ise adını İstanbul'un eski adından alır. Ülke toprakları Tema adında eyaletlere bölünmüştür. Temaların başında Tekfur adında valiler bulunur. Justinus zamanında en parlak dönemlerini yaşadılar. İkinci Mehmet tarafından varlıklarına son verildi. Ayasofya Kilisesi, Roma Hamamı, Meryem Ana Kilisesi, Hora Kilisesi, Bozdağ'ın Su Kemeri, Yerebatan Sarnıcı Bizans'tan geri kalanlardır. Milano Fermanı ile Hristiyanlık serbest bırakılmıştır. Bizans İmparatorluğu ile ilgili çok bilgi vardır arkadaşlar. Fakat sizin bilmeniz gereken bunlar. Bu bilgiler sizin için yeterli olacaktır. Türk adının anlamı. Türk adı ilk kez Orhun kitabelerinde Türk biçiminde yer alır. Türk adının hangi anlama geldiği hususunda birçok araştırma yapılmıştır. Türk adı Uygur metinlerinde güç, kuvvet, Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde olgunluk çağı, Çin kaynaklarında miğfer anlamında kullanılmıştır. Ziya Gökalp ise Türk isminin töreli, kanun, nizam sahibi anlamına geldiğini ifade etmiştir. Türk tarihi ile ilgili ilk bilgilere Çin kaynaklarında rastlanır. Ayrıca Asur yazılı kaynaklarında, Herodot tarihinde, Arap, İran ve Hint metinlerinde de Türklerle ilgili bilgiler rastlanır.
Türk kelimesi ise siyasi ad olarak ilk defa Göktürk Devleti tarafından kullanılmıştır. Coğrafi bir terim olarak Türkiye kelimesi 5. yüzyılda Bizans kaynaklarında Orta Asya için kullanılmıştır. 11. yüzyıldan itibaren Anadolu için kullanılan bir ad olmuştur. Bu tabloda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar herkes Türk adını farklı kullanmıştır. Örneğin Ziya Gökalp Töreli, Uygur metinlerinde güç, Kaşgarlı Mahmut olgunluk çağı olarak nitelendirmiştir ve en en önemli olan şey az önce de söylediğim gibi Türk adı ilk olarak Çin kaynaklarında geçmektedir. Orta Asya Kültür Merkezleri. Orta Asya Kültür Merkezlerinde Anav en eski kültür merkezidir. Afanasyevo en eski Türk kültür merkezidir. Tagar en gelişmiş kültür merkezidir. Andronova Türklerin atalarının yaşadığı yerdir. Karasuk demir işlenen merkezdir. Kelteminar yerleşik yaşam izleri görülür. Şimdi sizlere Türk göçlerinin nedenlerini anlatacağım. Türk göçlerinin nedenlerinin arasında kuraklık. Kuraklık sadece susuzluk olarak algılamayın arkadaşlar. Kar fırtınaları sonucunda da kuraklık olur. Hızlı nüfus artışı ve buna bağlı olarak kaynakların hızlıca tükenmesi, Çin ve Moğol baskısı, yeni yerler görme isteği, hayvan hastalıkları, boylar arası mücadelelerin yaşanması, Türk cihan hakimiyeti iddiasıdır. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere o dönemlerde göç etmek tahmin edeceğinizden bile daha fazla zor ve zahmetliydi. Teknolojinin olmadığı bir devirde göç etmeyi hayal ederseniz, empati kurarsanız eğer ne kadar zahmetli ve zor olduğunu kavrayabilirsiniz. Türklerin göç etmesini kolaylaştıran unsurları isterseniz bir göz atalım, bir söyleyeyim size, bir anlatayım. Bunlar sırasıyla göçlerde en etkili yardımcıları olan atların evcilleştirilmesi, tekerleği kullanarak atlı ya da atsız araba kullanmaları, çetin hava koşullarına karşı dayanıklı olmalarıdır. Bunun yanı sıra Türklerin ana yurtlarından dünyanın belli coğrafi bölgelerine başlattıkları göç hareketleri beraberinde olumlu ve olumsuz sonuçları getirmiştir. Bunlar sırası ile yeni Türk devletleri kurulmuştur, Türk kültürü yayılmıştır, Türkler farklı kültürlerle tanışmışlardır, dil ve dil yapıları değişmiştir, Türk tarihi bir bütün içerisinde incelenmesi zorlaşmıştır. Önemli bir not, İslam öncesinde Türkler Çin, Hindistan, Sibirya, Kafkaslar ve Avrupa'ya göç etmişlerdir. Türk göçlerinin nedenlerini ve sonuçlarını da anlattıktan sonra sizlere İskitler ve Sakalardan bahsetmek istiyorum.
Bilinen kurucusu Alper Tunga'dır. Tomris Hatun bu boyun başında yer almıştır. İlk bilinen Türk boyudur. Amazon adında kadın savaşçıları vardır. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinir. Üzengiyi ilk defa kullanmışlardır. At binim koşumları ve attan savaşlarda faydalanmışlardır. Büyük Hun Devleti ise kurucusu Teoman'dır. Çevresindeki kabileleri bünyesine katarak güçlenmeyi başarmıştır. Zamanla çevre bölgedeki Hunları himayesine alarak merkezi bir yönetim oluşturmuştur ve M.Ö. 220'de Büyük Hun İmparatorluğu'nu kurmuştur. Teoman liderlik vasfına sahip ileri görüşçü ve savaşçı biriydi. Öncelikle çevredeki kabileleri kendi kabilesine kattı. Gittikçe güçlenen Teoman, çevre bölgedeki Hunları ve diğer kavimleri de himayesi altına almıştır. Böylece Hunlar, Moğollar, Türkler ve Tunguzlardan oluşan muazzam bir güç kazanmış oldu. Teoman, Çin'le yapılan bir anlaşma sonucunda Çinli bir gelin almış ve ondan da bir oğlu olmuştur. Çinli gelin kendi oğlunu tahta geçmesi için Teoman'ın oğlunu sürgüne göndertmiş, hatta öldürmek istemiştir. Bunun üzerine Mete de babasına isyan ederek bir av sırasında babasını öldürmüş ve tahta geçmiştir. Büyük Hun İmparatorluğu'nun dediğim gibi ilk hükümdarı Teoman'dır. Teoman'dan sonra oğlu Mete tahta geçmiştir. Mete'den sonra oğlu Kiyok tahta geçmiştir. Kiyok'tan sonra oğlu Künçin tahta geçmiştir. Künçin'den sonra da oğlu Hohanye tahta geçmiştir. Annesi Türk olan Çiçi, üvey kardeşi Hohanye hükümdarlığını kabul etmeyerek isyan çıkarıp Hohanye'yi yerine geçmiştir. Bu olayla birlikte devlet ikiye bölmüştür. Hohanye Doğu Hun Devleti'ni, Çiçi de Batı Hun Devleti'ni kurmuştur. Büyük Hun Devleti'nde çözülme ve çöküş süresi ise Künçin döneminde başlamıştır. Künçin, Çin hanedanlığından bir gelin alarak Çin sarayına damat olmuştur. Bunu fırsat bilen Çinliler Hun topraklarına rahat girip çıkmaya başlamışlardır. Çinliler Hun içlerine sızarak savaş taktiklerini ve sırlarını öğrenmişlerdir. Hatta Hun prenslerini birbirine düşürerek ülkede kaos çıkarmışlardır. Ayrıca Çin'in vergi vermesi de kesilince Hun devletinde ekonomik krizde baş göstermeye başlamıştır. Künçin'in oğlu Hohanye'nin tahta geçmesiyle Büyük Hun Devleti'nin yıkılışı başlamış oldu. Türk anneden doğan Çiçi, Çinli birinin tahta geçmeyeceğine töresiyle isyan başlatmış ve tahta geçmiştir. Hohanye, Çin'in kuzeybatısını çekilerek Doğu Hun Devleti'ni, Çiçi de Batı Türkistan bölgesinde Batı Hun Devleti'ni kurmuştur.
Son olarak bu tabloyu incelediğimizde tekrarlıyorum. Kurucusu Teoman'dır. En güçlü hükümdarı Mete'dir. Mete ise vatan sevgisinden bahseden ilk Türk hükümdarıdır. Tüm Türk boylarını bir bayrak altında toplayan Orta Asya'da siyasi birlik kurmuştur. Mete asimile olmamak için Çin'i devamlı vergiye bağlamıştır. Kiyok'tan itibaren Çin'e karşı bir özenti başlamıştır. Zamanla Asya Büyük Hun Devleti ikiye ayrılmıştır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Umarım verim almıştırsınız. Konuyu dinledikten sonra testinizi çözmeyi unutmayın. Bir sonraki videom ya çıkarsa başlık altında kısa bilgi içerikli ve önemli nokta atışlı bilgileri paylaşacağım. Slide halinde çok güzel bir slide ve çok önemli bilgiler içerisinde olan bir slide olacak. Mutlaka izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.